Jojoba yağı, jojoba bitkisinin tohumlarından elde edilen ve yapısı insan cildinin doğal sebumuna en yakın olan bitkisel yağlardan biridir. Bu özelliği sayesinde cilt tarafından kolayca emilir ve hem kuru hem de yağlı cilt tipleri için ideal bir nemlendirici görevi görür. Ciltteki yağ dengesini düzenleyerek akne ve sivilce oluşumunu azaltmaya yardımcı olurken, antiinflamatuar etkileri sayesinde mevcut sivilcelerin iyileşme sürecini destekler. Saç bakımında da oldukça etkili olan jojoba yağı, saç derisini nemlendirerek kepeği önlemeye, saç köklerini besleyerek dökülmeyi azaltmaya ve saçların daha parlak ve sağlıklı görünmesini sağlamaya yardımcı olur. Aynı zamanda doğal ve nazik yapısıyla makyaj temizleyici olarak kullanılabilir. Özellikle göz çevresi gibi hassas bölgelerde cildi tahriş etmeden temizlik sağlar. Tıraş sonrası tahrişi yatıştırır, cildi yumuşatır ve dudakla tırnak etlerinin nemlendirilmesinde de büyük fayda sağlar. Doğal, çok yönlü ve hassas cilt dostu olması sayesinde jojoba yağı günlük bakım rutininin vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir.